Burada odaklanacağımız konu aslında sayılardan nasıl bir anlam çıkarabileceğimiz. Ama öyle 3'ten 5'ten bahsetmiyoruz. Ya da kafanızdan büyük bir sayının karekökünü hesaplayabilmekten de değil. Mesela yaşadığınız ülkenin dış borcu birkaç yüz milyar dolar olduğunda bunun ne anlama geldiğini kavrayabilmekten. Çünkü sayılar büyüdükçe anlamını yitirmeye başlayabiliyor. Dikkatimiz dağılabiliyor ve ne kadar önemli olduğunu kaçırabiliyoruz. Hislerimize, duygularımıza yenilebiliyoruz. Örneğin 1 milyon, 1 milyar ya da 1 trilyon arasındaki fark düşündüğümüzden de devasa olabiliyor. Birkaç örnekle gidelim önce. Mesela vücudumuzda 100 trilyon bakteri var. Bayağı çok değil mi? Tüm dünyada şu anda 10 kentilyon civarı böcek yaşıyor. 10 kentilyon. Evrende hesaplamalara göre 300 sekstilyon yıldız var. Çılgınca değil mi? Ama ne demek bu? Burada mesela 1, 100, 1000, 100 bin ve 1 milyonun karşılaştırmasını görüyorsunuz. 1 milyon böyle görünüyorsa 1 milyarı, 1 trilyonu bir düşünün. Hatta şöyle düşünün. 1 milyon saniye ne kadar uzun bir süre sizce? Yaklaşık 12 gün kadar. 1 milyar saniye peki? Siz 1 milyar saniye yaşında olabilir misiniz? Yaşınız 32 ise evet. 1 milyar saniyenin geçmesi 32 yıl sürer. Peki 1 trilyon saniye doğduğunuzdan itibaren 1 trilyon saniye sonra hayatta olur musunuz mesela? Maalesef hayır. Çünkü 1 trilyon saniye yaklaşık 32 bin yıl eder. Bir de şuradan bakın. Dünyada şu anda 7.6 milyar insan var. 7.6 milyar. Çok ama çok kalabalığız. Ve bu sayı aslında tesadüfleri de açıklıyor. Sayı arttıkça tesadüf olarak addettiğimiz olayların olasılığı da. Buna istatistikçiler çok büyük sayıların yasası diyor ya da büyük sayıların yasası. Mesela 2009 yılında Bulgaristan'da bir piyangoda çıkan sayılar şunlardı: 4, 15, 23, 24, 35, 42. 4 gün sonra bir çekiliş daha gerçekleşti ve çıkan sayılar neydi biliyor musunuz? 4, 15, 23, 24, 35 ve 42. Evet, aynı sayılar. Ortalık karıştı tabii, soruşturma başlatıldı. Büyük bir hile olduğu düşünülüyordu. Ama yoktu. Bir matematikçi de bu olayın olasılığını matematiğiyle birlikte açıklayarak mümkün olduğunu ve tüm dünyada bu tip tesadüflerin yaşanması gerektiğini ve bu büyük sayıların yasası olduğunu açıklayacaktı. Ama bu tabii olasılık olmasına rağmen çok çok düşük bir olasılık. Şöyle anlatalım. Örneğin Amerika'daki Mega Million isimli piyangoyu kazanma şansı 302.6 milyonda bir. Örnek garip gelebilir ama 302.6 milyon saniye de 9,5 yıla denk geliyor. Ve bu piyangoyu kazanma şansınız şuna benziyor. Önümüzdeki 9,5 yıl içinde bir insanın tam olarak hangi gün, hangi tarihte, hangi saatte ve hangi saniyede hapşıracağını bilebilir misiniz? Mesela 10 Mayıs 2028 saat 10.38.09'da gibi. İşte bu kadar düşük bir olasılık. Ama olasılık. Bununla birlikte sayıları ve istatistiği iyi kavrayamadığımızda her yerden pompalanan endişe ve korku konusunda da çaresiz